Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu meleklerim. Peru Altum, Rio Nanay, Skeler, ne diyorsanız farklı isimlendirmeleri var ama klasik meleklerin vahşi formu diyebiliriz. Bunu uzun süredir 220 litrelik akvaryumda görüyorsunuz bunları zaten. Belli bir boyda gençken, damızlık altı da denebilir. Genç meleklerken almıştım. Birkaç sene oldu. Kaç sene oldu? Şu an tam hatırlayamıyorum ama Ziyabi'den almıştım. Ziyabi'den Sarp yavrulatmıştı ve Ziyabi'ye götürmüştü. Zaten benim hobiye başladığım dönem 2000, 2005, 6, 7 falan o yıllar o dönemde başlamıştım. Ziyabi'de en çok bulunmuştuk. O dönem takılmıştık. Sarp da oradan arkadaşım zaten. Kendisi zaten iyi bir Amerikancı. Ankaralılar bilir. Eski hobici. Amerikan'la da ilgilenen Ankaralı hobiciler bilir. Ziyabi'de, Sayıka'yı da zaten galiba Sarp'ları ilk üretmişti Ziyabi'de o dönem. Melekler de aynı şekilde. Altum değil, bildiğimiz Altum değil ama Peru Altum olarak geçiyor. Rio Nanay olarak da geçiyor. Vahşi form bir hani doğadan yakalanmış balıkların farklı garip grup işlere girilmeden yavrularının yavrularının yavrusu F2, 3, 4 falandır muhtemelen. Evet, oldukça güzel canlılar. Bir süredir benleler. Büyüdüler de. Siz de birebir tanık oldunuz büyümelerine, nasıl boylandıklarına, şekillerinin, dokularının nasıl güzel olduğuna. Siz de videolarla en az 3-4 video izlediniz herhalde bu 220 litrelik akvaryumda. Melekleri de çok beğeniyordunuz. Orada aynı şekilde Geophagus altifrons'ları da biliyorsunuz. Tetralar vardı, limon tetralar. Bunlar da bekliyorduk. Birkaç defa yumurtlamışlardı. Instagram'da paylaşmıştım. Sazların üzerine yumurtlamışlardı. Burada da Anubias'ın üzerine yumurtluyorlar. Daha önce melek yavrularımız olmuştu. Eşim melekten yavru almıştı. O da güzel bir tecrübeydi bizim için. Ama böyle değillerdi. Daha böyle yapay varyeteler. Hatta biri tül, siyah, biri başka bir şeydi. Neyse, konuyu dağıtmayayım. Melekten ilk defa kendi kendime yavru almayı deneyeceğim. Bir süredir dediğim gibi orada damızlık hale geldiler. Erişkin oldular. Ama kalabalık bir akvaryum. Yumurtalar hemen yeniyordu. Ben bunları bir şekilde sadece meleklerin olduğu bir akvaryumda eş seçmelerini seçtikten sonra da diğerlerini çıkarmayı düşündüm. Böyle bir uygulamaya gittim. O büyük akvaryumun altında biraz daha küçük bir akvaryum var biliyorsunuz. 100 küsür litrelik. Yine uzun bir akvaryum. 80 santimlik akvaryum setteki.
Oraya 5 melek koydum galiba. 5 tane bunlardan. Sonrasında çift seçmelerini bekledim. Ve yumurtladılar. Bir hafta olmadan yumurtladılar. Hatta onu da Instagram'dan da yine paylaşmıştım. Burada da görüyorsunuz, daha diğerlerini çıkarmamıştım. Bu videoda da görüyorsunuz ara ara. Sonrasında yumurtaları çok strese sokmadan anneyi babayı, özellikle de kimi topladığıma dikkat ederek diğerlerini aldım. Ve çift akvaryumda kaldı. Melekler de biraz şeydir, hemen yavru büyütemezler. Bir yumurtaları yerler, bir daha beklersiniz, bir daha olmaz. Sonra artık yavru çıkartıp kuyruk sallayıp şey yapamıyorsa artık yumurtlamalarını beklersiniz ki sık yumurtlarlar. Bir süre sonra beceremezlerse siz alırsınız. Küçük bir akvaryuma koyarsınız. Biraz metilen mavisi, belli bir mesafeye hava taşı koyarsınız. Kendiniz yavruları çıkartmaya çalışırsınız ve eninde sonunda çıkar. Böyle <laughs> yapmışım gibi <laughs> anlatıyorum ama hiç yapmadım böyle bir şey. Ama bunlar da yapacağım aklımda. Bu güzel olacaktır. Artemia'yı da uzun süredir çıkarmıyorum. Çok izlenen bir Artemia videom var ama çıkarmıyorum. Çıkaracağım onları da. O da projeler dahilinde. Her neyse, böyle çok sayıda melek var. Bunları da tabii ama bir öncelikle şu çiftten bir yavru alayım, büyüteyim. Sonra bu çifti elden çıkarırım. Yavaş yavaş böyle çiftler elde edeceğim. Bakalım o büyük akvaryum içinde 2 çift falan tutabilirim. O da keyifli olacaktır. Evet, ne oldu bu yumurtalar? Yendi. Lafı uzatmadan sadece anne baba akvaryumdaydı. Bir gün geldiğimde birkaç 2-3 gün içinde azar azar azaldı ve yediler. Yumurta sayısı çoktu. Bir süre gerçekten sağlam. Bozulanlar oluyordu. Onu topluyorlardı ama bozulmayanları da topluyorlardı galiba. O yüzden biraz başlangıç için hayal kırıklığı olsa da çok beklenebilir bir durum. Yavruların, meleklerin yumurtaları yemesi zaten tecrübesizler. Fazla bir stresli bir ortamda yoktu ama bunları küp akvaryumda da yumurtlatabilirim. Yine bu akvaryumda da yumurtlatabilirim ama galiba küpte deneyeceğim. Rainbow'larda da aynı şey oldu. Rainbow'larda bu arada 2 defa daha yavruladılar. Yavrular yüzdü ve bütün yavruları yediler. Onları artık hem melek yavrularını hem rainbow yavrularını oradan da haber vermiş olayım. Ayrı küçük tanklarda pipo filtrelerle kendim büyüteceğim, Artemia vereceğim. Çok daha hızlı ve güzel büyüyorlar. Anne baba bir şekilde strese girip birbirlerine kızıp yavruları yiyorlar. Evet, durum bu. Böyle çok güzel bir video kaydı elde ettim. Zoomladım da. Görüntü kalitesi de hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak ve durum bildirmek istedim. Bu yumurtlama anını da çok güzel yakından görmüş oluyoruz.
Evet, umarım beğenmişsinizdir ve melekler konusunda da Discus'a da benzer bir canlı fiziksel olarak ve vahşi form olması, renkleri görüyorsunuz, çok güzel bir canlı bu da. Hani o yapay varyetelere benzemiyor. Çok güzel bir görüntü. Karma akvaryumlar için de özellikle doğru kurulumlar yapıldıysa aşırı akıntılı olmayan Amerikan akvaryumlarında da uyumlu balıklarla çok güzel bir canlı. Sürü gibi de çok güzel izleyebileceğiniz canlılar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.